Senden 3-5 3-5 yaşlıyım ama zincire vurulmuş aslan gibiyim. Sen küçüksün sevda nedir bilmezsin. Şımartmışlar seni, gönül kırarsın, hatır kırarsın. Seni sevdim desem yar yar gülüp geçersin. Ondandır karşında dilsiz gibiyim.
Niye gidiyor hasta suya?
Seni sevdim desem yar yar gülüp geçersin. Ondandır karşında dilsiz gibiyim.
Ses güçlüymüş ya.
Ya ses çok güçlü ya.
Çok güzel mi?
İstediğin şarkıyı söylerim. İstersen bir tane daha söyleyeyim
Ağzınıza sağlık.
Evet sağ ol.
istersen.
Söyle abi.
Varsa zamanımız.
Var var. Bir şarkılık daha var.
Hadi bir şarkı daha dinleyelim.
Bir şarkı daha dinleyelim de. Yine saçla ilgili mi olsun? Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı?
Sonra sigara geliyor. Olur, neden olmaz?
Olur mu? Ama ağzımla müzik de yapıyorum bu arada.
Sagüsat Kartepe Fotomaratonu'nda şu anda köydeyiz. Pazarcık, pazar içi miydi burası?
Pazar çay mıydı İbrahim?
Pazar çayırı.
Pazar Çayırı
Pazar.
Çayırı.
Fazla çayın hocasının yanına geldi.
köyündeyiz.
<laughs>
Evet.
Ben türkü söyleyeyim mi? Devam.
Elma reçelimizi yedik.
Hoca da yeni galiba.
3 aylık.
3 ay oldu.
3 aylık.
Ramazan'da geldi işte.
Hayırlı olsun.
Sağ ol ağam, sağ ol.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Dilinize sağlık. Allah razı olsun.
Var mı şarkıya zaman? Abla konuş.
Sen devam et. Biz hem çekip hem dinliyoruz.
Saçlarımdan bir tel aldım, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Ben gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar,
Dur dur aman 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 düşüyor düşüyor.
Çekip sigarayı işte, sigarayı içiyorum.
haberin var mı?
Sigarayı çekiyorum.
Gözden ırak dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Sağ hayatım.
Gözden ırak dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözler kalbin aynasıdır, yalan söyler mi yar yar, yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm, o da sende mi yar yar, o da sende mi?
Bunlar diyor.
Gözden ırak dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Altını mı karıştırdın? Gözüm abi. Çekici mi altını?
Son hatıran kaldı bende, onu da alsana. Yar yar onu da alsana. Vicdanımda rahat mısın? Söylesen bana yar yar, söylesen bana. Gözler ırak dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı yar yar? Haberin var mı?
Teşekkürler.
Rica ederiz.
Bak seyirciler de geldi.
He?
Sesi köyün öbür tarafından duydular.
Recep ses.
<laughs>
Yok şimdi ben. Ha?
Her şey için teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Oh.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.